Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle market alışverişimi paylaşacağım. Bu korona yüzünden herkes gibi biz de alışverişler yaptık ama marketlerde pek bir şey de bırakmamışlar. O yüzden bunları baklagil satan yerlerden, dükkanlardan aldık. Nohutumuzu aldık. Mercimeğimiz, kırmızı mercimek, bulgur, mercimeklerimiz böyle. Makarnalar aldık. Böyle noodle aldık. Bunları da BİM'den almıştım. Maş fasulyesi, börülce, siyah fasulye, siyes bulguru, bir de beluga mercimek. Köftelik bulgurumuz, yine pilavlık bulgurumuz. Canımız sıkılınca mısır patlatırız diye mısır aldık. Arpa şehriyesi, Pasta Villa'nın kuskusu, yıldız makarna gibi çorbalık, onlardan aldık. Makarna, bu da makarna. Böyle domatesli kalp makarna. Yine kuskus, spagetti. Çayımızı aldık. Eriştemiz. Bunlar makarnamız. Makarnayı da çok almışız. Köftelik bulgurumuz. Bir de glutensiz un aldık. Bakalım deneyeceğim. Nasıl oluyor? Biz de deneyelim. Mısır unumuz. Paket çorbamız. Pirincimiz. Bunu bulabildik markette. Bunları da yine kuru bakliyat satan yerden aldık. Şekerimiz, irmik. Tuzumu ben böyle alıyorum. Öğütülmüş kaya tuzu. Tabii yağımız daha var ya, onları koymadık. Bunlar da hazır yemek. Bulgur pilavı. Nohutlu bulgur pilavı. Hiç almamıştım, deneyeceğim. Mercimek çorbası. Bu da yeşil mercimekli bulgur pilavı. Unumuz. Daha önce de vardı unum. Başka unlar da var. Onları koymadım. Başka diğerlerini de hazırlayayım. Peçetemizi aldık. Kağıt peçetemiz. Kağıt havlumuzu aldık. Tuvalet kağıdı bırakmamışlar marketlerde. Bu kağıt türü, kağıt havlu, kağıt peçete, tuvalet kağıdı, onları çok almışlar, kalmamış. Onu da daha sonra bulursak alacağız. Bunları alabildik. Şimdi burada içeceklerimiz var. Meyve sularımız, sütlerimiz var. Bulaşık deterjanımız, tuzlu kızarmış yer fıstığı, canımız sıkılınca yeriz diye. Brownie keklerden gerçi yapıyoruz ama işte elimizin altında bulunsun, canımız sıkılınca yeriz diye. Fındık ezmesi, Bol bol demiş. Bu neymiş? Bu da kahvaltılık sos. Bunlar galetalar. Bu da kaju fıstığı. Kolalarımız. Kola zararlıdır ama işte yine de can sıkıntısından çıkmayacağız da dışarıya. Soslu mısır. Soslu fıstık. Limonatalarımız. Fantamız. Bu da domates püresi. Bulunsun dedik. Yoğurdumuz. Bunlar da kırmızı kadife mini kekler. Böyle bir deneyelim bakalım nasılmış. Bu da kakaolusu mini kek. Bu da limonlusu mini kek. Krem şantilerimiz, bir şeyler yaparız. Bu da Dali'nin kolonyası. Bunlar pudingimiz, kahvemiz, kolalarımız yine, teneke kutularımız. Bu da karışık bitki çayı. Bu yumuşak içimli Lipton yeşil çay. Uyku öncesi uyku çayı. Bu da relax çayı. Bunları içeceğiz. Rahatlamış olacağız. Bunlar da gelmiş, bir deneyelim dedik. Bime gelmiş. İncir, ceviz, chia tohumlu. Küçük küçük toplar. Bu da incir, ceviz topları. Kızarmış bir paket aldık. Ekmek. Bu da pasta tabana, belki tiramisu yaparız. Bu da kalve sos. Bu da Nutella'mız, çikolatamız, enerji toplayacağız. Bu reçelimiz. Reçel yapmıştık ama yine de aldık işte değişik olsun diye. Bunlar çantamızda bulunsun kolonyalarımız. Bunlar da limon yağı, lavanta yağı, çay ağacı yağı. Bunlardan da sıvı sabun yapmayı düşünüyorum. Dezenfekte olsun. Bunlardan da koyacağım içine. Ketçapımız, hardalımız. Bu da hardal. Bu da gül reçeli. Bunlar bisküvilerimiz. Burada filtre kahvemiz. 3-4 tane aldık. Bunlar da işte ıvır zıvır çimlerimiz. Bu da çöp poşetimiz. Bu da portakal marmelatı.
Bunlar Lay's cipslerimiz. Acılı, acılı. Bundan kurabi diye bir kurabiye ondan aldık. Olala sufle mini kek aldık. Kakaolar, diş macunları. Bunlar da Nescafeler, böyle kavanozunla 20 tane var içinde, onu aldık. Bunlar da Nescafeler, işte salepler, sıcak çikolatalar, başka white chocolate işte, neyse bunlar da Nescafeler. Bu da bisküvi. Bunlar brownie'ler. Böyle çikolatalı Olala diye. Didolarımız. Bu da buffalo sos. Bu da mineralli su. Bir de bunu deneyelim bakalım dedik nasıl bir şeymiş. Bruschetta bu da. Bu da sos. Bu Lutanisa diye bir kahvaltılık sos. Bu da kahvaltılık sos. Acuka. Bunlar da biskolata. Bu da ekonomik paket, ikili paketmiş. Mayonezle ketçap. Onları. Bu da fıstık, fındık ezmesi. Bu da sirkeli çok amaçlı temizleme, ekonomik boy. Onu da aldık. Sirkemizi aldık. Bu da marshmallow. Bunlar pankekler. Kakaolusu, limonlusu. Bu da limonlusu. Bu da biskolata. Bunlar da rulo çubuklar, kraker gibi. Bu da hazır çıtırlardan. Çikolatalarımız böyle. Bu da Activa, Activex. Bu da sıvı sabun, dezenfektanlı. Bu da turunç kabuğu reçeliymiş. Bu da mayonez, sarımsaklı mayonez. Bunlar da Guido diye çikolata. Bu da karamiolar. Oreo'muz. Bu da Oreo'muz. Bu da zeytin ağacı yaprağı ve organik ıhlamur banyo ve duş jeliymiş. Bunu da aldık. Kolonyalarımız. Evimizde sirkemizi, kolonyamızı eksik etmeyelim. Devamlı kolonyalayalım ellerimizi.
Gelelim sebzelere. Burada yeşillikler var. Maydanoz, roka, taze soğan, havuç. Bunları çıkarmadım torbasından. Dereotumuz. Bunlar yeşilliklerimiz. Burada kivilerimiz var, C vitamini. Portakallarımız, suyunu sıkarız ya da öyle yeriz. Bunlar pancar. Pancarı alın. İster suyunu sıkın, ister salatasını yapın. Pancarın çok faydası var. Brüksel lahanası. Karnabahar, kerevizimiz, ıspanak, elmalar. Pazarda çok güzel elmalar kalmamış, marketlerde de öyle. Artık ne bulduysak. Burada mor lahanamız, muzumuz, kabak, patlıcan, bir tane avokadomuz. Avokadoyu da bol yiyin. Gerçi çok pahalı şu anda, şimdi zor alınacak, pek de bulunmuyor. Limon, bol bol limon. Limon da kalmamış. O da pazarda zor bulunuyor. Pırasamız. Bunlar sebzelerimiz bunlar. Şimdi gelelim dondurulmuş ürünlere. Rulo börek, labneli ıspanaklı. Pınar'ın. Bu da rulo börek, kıymalı patatesli. Dondurmasız olmaz. Olmazlardan olmazı işte dondurma. Royal'in klasik dondurması. Yoğun kremalı. Bunlar Magnum'un klasik. <clears throat> Bu da Magnum badem aromalı. Bu da Magnum badem aromalı. Bu kaymaklı kartor. Bu da bal badem karamel kaymaklı. Bu da Süperfresh'in kıymalı patatesli böreklerinden. Bunlar da Pizza Post Süperfresh'in sandviçleri. 2 tane var içinde. Deneyelim dedik. Bu da soğan halkaları. Bu çikolatalı sufle. 2 tane var içinde. Bu da boyoz. 6 tane. Bunları da bir deneyelim dedik. Bu da pasta. Zengin çikolatalı pasta. Böyle bakalım. Bu da dolapta, dondurucuda duruyor. Bunu da deneyeceğiz bakalım nasılmış.
Güzeldir. Deneyelim. Bizim alışverişlerimiz bu kadar. Lütfen bu tatilde evimizde geçirelim. Dışarı çıkmayalım. Temasta bulunmayalım. Kolonyamızı eksik etmeyelim. Sirkeli sularla evimizi silelim. Kapı kollarımızı, kapılarımızı sirkeli sularla silelim. Kolonyalar bezlerle, kolonyalarla ellerimizi kolonyasız bırakmayalım. Mikroplardan arınmış olarak evimizde oturalım. Dışarıya gerekmedikçe çıkmayalım. Hepinize iyi tatiller. Evinizde geçirin. Hepimiz evimizde geçirelim. Bu arada ancak telefonla görüşelim. Yakınlarımızla. Temasta bulunmayalım. Ki her dağılmasın, yayılmasın. Bu Çin'deki gibi olmasın inşallah. İnşallah çok hasarsız atlatalım bu korona vakasını da, mikrobunu da. Kimselere bulaştırmayalım, kapmayalım, evimizden ayrılmayalım. Aldıklarımızı güzel güzel, sağlıklı bir şekilde yemek nasip etsin Allah inşallah. Sağlıklı bir şekilde atlatmış olalım. Hepinize iyi tatiller.